Hadi be Gülay, saat kaç oldu? Nerede kaldın ya? Hah. Geldi sonunda. Gülay selam.
Selam.
Doruk ben, hatırladın mı? Asiye'nin erkek arkadaşı.
Evet evet hatırladım. Da ne oldu? Asiye'ye bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok merak etme. Bir şey olmadı da ben sana bir şey sormak için gelmiştim aslında.
Bana mı? Hayırdır?
Bak Gülay. Asiye onu işten attıranın annem olduğunu, senin de buraya geldiğinde onu gördüğünü söylüyor. Yani ben ona inanıyorum tabii ki ama annem de... Neyse ya, sen onu gerçekten buraya girerken gördün mü?
Vallahi annen o kadar güzel ve havalı bir kadındı ki Doruk. İnsanın onu görüp unutması çok mümkün değil bence.
Eminsin yani gördüğüne.
Eminim vallahi. Zaten ne olduysa annen geldikten sonra oldu. Ya normalde Asiye terfi almıştı. Sonra patron bir anda gelip çat diye onu işten çıkardı. Ha bu arada bak, eğer bu kız kim ki benim annemi suçluyor deyip sözüme inanmayacaksan da şuradaki ev iki hafta önce soyuldu diye güvenlik kamerası taktırdı. E, git konuş oradakilerle. Kayıtlardan kendi gözlerine gör annen mi değil mi?
Buyur abi, kime bakmıştın?
Merhaba kardeş, kolay gelsin. Burada mı oturuyorsun acaba?
Evet abi.
Ya benim sizin güvenlik kameranızın kayıtlarına bakmam mümkün mü acaba?
Ne yapacaksın ki abi sen kayıtları?
Şu konfeksiyonla ilgili bir problem olmuş da. Bana dört gün öncesinin kamera kayıtları lazım. Sen yardımcı olabilir misin acaba?
Abi oturanlar kayıtları kimseye göstermemize müsaade etmiyor. Laf maf ederler şimdi, beni sıkıntıya sokma.
Bak güzel kardeşim. Bu mevzu benim için çok önemli. Yani ölüm kalım meselesi gibi düşünebilirsin. Hadi yap bir güzellik ne olur.
Bilemedim ki abi şimdi.
Anlıyorum. Peki o zaman. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle bir iş bölümü yapıyoruz. Ben sana güzel bir yemek ısmarlıyorum. Hatta kız arkadaşın varsa onu da al. Güzel güzel vakit geçirin ha.
Ama ben de karşılığında içeride kamera kayıtlarını izleyeceğim. Nasıl plan?
Tamam abi.
Aslansın kardeşim.
Gel benimle abi.
Anne!
Ah oğlum gel, hoş geldin. Ben de tam sofra hazırladım ikimize.
Bırak şimdi yemeği de sofrayı da anne.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Çıldırdın mı?
Aha. Çıldırdım. Sen çıldırttın beni. Anne sen nasıl böyle bir insan oldun ya? Asiye'nin çalıştığı yere gitmişsin. Onu işten attırmışsın. Sonra da benim gözümün içine baka baka yalanlar söylemişsin ya.
Ay yeter artık Doruk'cum ya, yeter ama. Bak bin kere söyledim sana. Sana ispat da ettim. Ben o kızın çalıştığı yere gitmedim. O patronu olacak adamla tanışmadım. Beraber konuştuk seninle. E sen de duydun çocuğum.
Öyle mi? Sen hiç konfeksiyona gitmedin yani. Öyle mi?
Evet oğlum öyle. Bin kere mi söyleyeceğim sana?
Neden yalan söylüyorsun anne? Ha? Peki bu ne o zaman? Hı? Bu ne anne, bu ne? Sen değil misin bu? Bak. Ne olur bana daha fazla yalanlar söyleyip gözümde alçalma. İnanamıyorum ya. Asiye'nin patronuyla anlaştığına, onu işten attırdığına, gözümün içine baka baka bana yalanlar söylemene inanamıyorum. Yazıklar olsun. Ben seni Asiye'ye karşı savundum ya. Benim annem yapmaz öyle bir şey dedim. Sana arka çıktım. Sen? Sen beni ne kadar büyük bir hayal kırıklığına uğrattığının farkında mısın? Yazıklar olsun.
Oğlum, oğlum ben ne yaptıysam senin için yaptım. Dur. Ben senin geleceğin için yaptım, iyiliğin için yaptım.
Sen benim geleceğim için benim kalbimi kırdın. Beni yok saydın. Ama bitti. Artık daha fazla katlanmayacağım yaptıklarına. Gidiyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Senin olmadığın herhangi bir yere.
Doruk. Oğlum dur. Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlum saçmalama. Bak dur. Bak güzel güzel bir konuşalım. Niye yaptım, ne için yaptım bir dinle oğlum. Bak böyle fevri davranma, ne yapıyorsun?
Hiç boşuna yalvarma daha fazla, gidiyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun? Ne saçmalıyorsun lütfen?
Sana yalanlarınla dolu hayatında mutluluklar dilerim.
Doruk gitme.
Doruk. Hayırdır abi?
Ben senden bir şey istemeye geldim Tolga.
Benden bir şey isteyeceksin. Buyur tabii iste.
Aa, niye burada konuşuyorsunuz? Gelsenize içeri.
Harbiden benim salaklığım. Buyur geç içeride konuşalım.
Yok, yok sağ olun. Benim biraz acelem vardı zaten. Oğulcan söylemişti. Bir ev arkadaşı arıyormuşsunuz sanırım. Eğer kabul ederseniz kiraya ve masraflara ortak olabilirim. Burada sizle birlikte kalabilir miyim?
Ya oğlum hani böyle derler ya bütün dertler üst üste gelir falan diye. Şimdi galiba yani bütün güzel haberler üst üste geliyor. Ben diyecek başka bir şey bulamıyorum bu duruma.
Ha.
Daha yeni babamdan kurtulduğumuzu öğrendik de ona seviniyorduk.
Ve şimdi de galiba uzun süredir aramış olduğumuz ev arkadaşını bulduk. O yüzden de yeni odan hayırlı olsun kardeşim. E artık el sıkıştığımıza göre buyur geç.
Yok. Benim çok büyük bir yanlışı düzeltmem gerek. Asiye'ye haksızlık ettim.
Hmm.
Gidip ondan özür dileyeceğim.
Ben senin çantanı alıyorum o zaman. Sana da bol şans diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yakışıklı prens. Eğer seviyorsan affedene kadar diren derim ben. Yani biliyorsun kolay bulunmuyor böyle aşklar.
Güzel laftı ha.
Ya hadi şımarma sen de ya. Geç içeri.
Yani elinizdeki para belli Asiye. Ömer'in parasıyla da Ömer'e hediye almak biraz saçma olduğuna göre.
Ben abime hediye için resim çiziyorum, olur mu?
Olur, bence daha güzel. Zaten bir şey almaktansa böyle bir şey hediye etmek, hazırlamak bence daha kıymetli.
Bence de öyle. Yani pahalı, şık hediyeleri diğer kardeşi alsın, ne yapayım?
Asiye sen de kıskanma ya. Bak Ömer seni beş Yasmin on Sarp'a bile değişmez.
Yani Sarp'tan eminim de Ömer Yasmin'i gayet seviyor.
Ömer sizi kimselere değişmez. Ben de buna eminim. Şimdi yarın mı kutlayacağız bu doğum gününü?
Evet, yarın. Ömer erken geldi herhalde.
Asiye, biraz konuşabilir miyiz?
Sadece beş dakika. Ne olur.
Siz takılın, ben Emel'e bakarım.
Beş dakika konuşacağız sadece.
Ben senden nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum Asiye. Yani bana ne desen haklısın. Ben bugün emin olmak için Gülay'a gittim.
Emin olmak için.
Ya bak tamam biliyorum haklısın. Sana inanmadım. Ama annem o kadar çok üzülüp o kadar çok ağladı ki. Yani bu kadar iyi numara yapabileceği benim aklımın ucundan bile geçmedi.
Gülay da benim söylediğim şeylerin aynısını söyledi değil mi?
Evet. Hatta bana bir sokaktaki güvenlik kamerasından falan bahsetti. Ben de gidip görüntüleri izledim. Annem o atölyeye gerçekten gelmiş. Yani senin söylediğin her şeyin doğru olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Asiye ben en başından beri sana inanmadığım için çok pişmanım. Beni affedebilir misin?
Doruk, yani yalan söylediğimi düşündün. İnanmadın bana.
Ya bak tamam biliyorum. Belki aradaki fark ne diyeceksin ama ben senin yalan söylediğini düşünmedim. Yani ben annemin bu kadar profesyonel yalan söyleyebileceğine inanamadım sadece. Hepsi bu. Asiye beni affetmen için ne yapabilirim? Bir şey söyle ne olur.
Doruk bilmiyorum. Yani kırgınlığım nasıl ve ne zaman geçer bilmiyorum. Şimdi sen de git hadi.
Gitmeyeceğim. Sen beni affedene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.